Değerli basın mensupları, takip ettiğiniz gibi hükümetimiz kurulduktan sonra bütün bakanlıklarımızı tek tek ziyaret ederek briefing almaya devam ediyorum. Bugün de grup toplantımızdan sonra Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımıza geldik ve iki aşamalı bir toplantı gerçekleştirdik. Birinci aşamada Sayın Bakanımız ve bakanlığımızın üst düzey yetkilileri Türkiye'nin enerji politikaları, enerji arzımız, muhtemel senaryolar ve bundan sonraki enerji stratejimiz konusunda bir sunumda bulundular. Ben de hem bu sunumlarla ilgili sorular sordum ve daha kapsamlı ve detaylı bir resmi görmeye hep beraber çaba sarf etmemizi sağladım. Hem de Türkiye'nin enerji stratejisinin ne olması gerektiği ve bundan sonra atılması gereken adımlarla ilgili talimatlarımızı ilettik. Daha sonra ikinci aşamada ise Türkiye'de madencilik sektörünün en önemli firmalarıyla bir araya geldik. Yine takip etmektesiniz. Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na gittiğimizde sektör temsilcileri, işveren ve işçi sendikalarıyla buluşmuştum. Sağlık Bakanlığı'nda uyuşturucuyla mücadeledeki kurumlarla bir araya gelmiştim. Burada da son dönemde özellikle Soma acısından sonra madencilik sektörü çok ciddi şekilde dikkatleri üzerine çekti. Türkiye için stratejik bir sektör. Ancak diğer taraftan da tabii iş güvenliği açısından da risk oluşturan bir yapıya sahip. Bu çerçevede onların kanaatlerini, tecrübelerini aldım. Atılması gereken adımlar konusunda yine birlikte ele aldık. Tabii enerji alanı ve Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın ilgilendiği bütün konuların iki boyutu var. Birincisi stratejik boyut, diğeri de insani boyut. Stratejik boyutun esası şu, Türkiye gibi kalkınan ülkelerde, hele hele bizim ülkemizin gerek coğrafyasının gerek doğal kaynakların özellikleri dolayısıyla belki de en stratejik sektör, en stratejik alan enerji alanı. Çok hızlı kalkınıyorsunuz. Kalkınmayla birlikte refah yükseliyor, enerji talebi artıyor. Enerji arzının bu talebi karşılayacak şekilde sürekli yönetilmesi ve enerji arz güvenliğinin sağlanması sadece Türkiye için bütün değil, bütün dünya için en temel meselelerden birisi. Türkiye enerji zengini bir ülke değil. Nehirlerimiz, ırmaklarımız var. Hidroelektrikte ve diğer alanlarda gelebileceğimiz, kullanacağımız potansiyeller mutlaka var. Yenilenebilir enerji alanında yeni konu açılımlarda bulunmamız gerekir ama şu an itibariyle bakıldığında bizim yılda net 55 milyar dolar civarında enerji ithalatına ihtiyaç hissediyoruz ki bu cari açığımızla neredeyse denk düşüyor. Bunun Sonucunda da tabii sürekli artan bir enerji ihtiyacını karşılama zarureti var. Bu enerji bizim için başlı başına bir stratejik kilit sektör alan haline getiriyor. Tabii insani boyutu ise hepimizin günlük hayatını etkiliyor. Şu anda burada herhangi bir enerji kısıtlaması olsa bu basın toplantısını yapamazdık. Kışın doğalgaz ısınma sistemi dolayısıyla etkiliyor. Yazın klimalar dolayısıyla günlük hayatta hepimizin hissettiği ekmek su gibi neredeyse hayatımızın parçası haline gelmiş bir alandan bahsediyoruz. O zaman planlamaların en iyi yapılması hem ülkemizin stratejik geleceği bakımından hem de insanımızın refahı ve huzuru bakımından büyük önem taşıyor. İktidarlarımız döneminde enerji alanında olağanüstü gelişmeler yaşandı. Çarpıcı bir rakam zikretmek gerekirse Cumhuriyet'in ilk 50 yılında toplam 3200 megawatt yatırım yapılmış. 2009'dan bu yana her sene bundan daha fazla yatırım yapılıyor. 50 yıldan daha fazla her sene yapılıyor. Biz iktidara geldiğimiz 2002 yılında 35 bin megawatt civarında olan şeyin üstüne bir o kadar daha sadece bizim iktidarlar döneminde kondu. Buna rağmen hala bir enerji açığımız var. Çünkü ekonomimiz büyüyor. Enerji ihtiyacının artması aslında bir başka şeyin işareti, ekonominin ve refahın artmasının işareti. Biz iktidara geldiğimizde 2002 yılında 8 milyon araç vardı. Şimdi 18 milyon araç var. Refah arttığı için araç sayısı artıyor. Araç sayısı artınca onun enerji ihtiyacı artıyor. Dolayısıyla bunlar bizim için çok ciddi meydan okumalar. Sadece bizim içindir değil, dünyada da bugün her ülkenin en temel meselesi enerji arz güvenliği. Bu açıdan bakıldığında önemli atılımlar yaptık. Yine de yapmamız gerekir. Doğalgaz tüketimi 2002'de 17 milyar metreküpken şu anda 2013'te 46 milyar metreküp. Elektrik üretimi 2002'de 129 milyar kilowatt saatken şimdi 255 milyar kilowatt saat. Bütün bunlar her alanda üretim tüketim dengesinin yeniden ayarlanmasını gerektiren sonuçlar doğuruyor. Tabii özellikle bu briefingde üzerinde durduğumuz hususlardan biri de şu: Türkiye'nin enerji, kendi üretici enerji arzında belli kısıtlar var. Yani doğalgaz, petrol, en çok kullanılan enerji kalemleri kömür dışında bizde çok mevcut değil. Bizde ne mevcut? Coğrafya mevcut, mekan. Ve Türkiye hem bir transit ülke hem bir tüketici ülke. O zaman coğrafyamızı en etkin kullanarak bu transit ülke konumuzdan bir enerji arzı üretmemiz lazım. Bu yolda ben Dışişleri Bakanı iken de Sayın Bakanımızla birlikte çok yakın çalışıyordum. Şimdi de tabii bütün bakanlıklarımızı bu konuda En yakın ve koordine bir şekilde çalışma talimatı da verdim. Çünkü nihayetinde TANAP gibi önemli bir proje, geçen hafta boru hatları ile ilgili ihale sözleşmesinin törenine katıldık. Önemli bir avantaj sağlıyor. 6 milyar metreküp Türkiye'ye bir ek doğalgaz kaynağı. Ama bir taraftan Azerbaycan'daki istikrar, Türkiye'deki istikrarla Balkanlarla Kafkasları böyle birleştirirken diğer taraftan çevremizdeki en önemli enerji kaynağı üreten ülkelerde krizler yaşıyoruz. Veya enerjinin transit ülkelerinde Ukrayna krizi gibi ya da Irak'ta yaşanan krizler gibi ya da İran'a uygulanan ambargonun yan etkileri gibi. Bütün bunlar çevremizde enerji zengini çok geniş bir coğrafya olmasına rağmen bizim enerji planlamamızı yapmamızda sıkıntılar doğurabiliyor. O zaman yapılması gereken nedir? Birkaç hususta arkadaşları talimatlandırdım. Ve bu konuyu da bakanımızla birlikte takip edeceğim. Birincisi, iç arzı dış etkilerden bağımsız olarak mümkün olan en üst düzeye çekmek, en üst düzeye çıkarmak. Bunu nasıl yaparız? Nükleer enerji. Nükleer enerji çevre şartlarını da tabii göz önünde alarak en kısa sürede en etkin şekilde iç arzı artırma alanıdır. Şu ana kadar Türkiye'nin nükleer santral konusunda bu kadar geri kalmış olması aslında bugünkü kırılganlığımızın en önemli sebeplerinden biridir. Sadece bir Avrupa ülkesinde Fransa'da 58-60 nükleer santral varken, bu Japonya'da 120-130'u belki aşmışken Türkiye'de iki nükleer santralin yapılması için 2000'lerin başına kadar beklememiz gerekti. Bizim dönemimizde yakından takiple, başta Sayın Cumhurbaşkanımızın yakın takibiyle. Bunlar 2023'lerde devreye girecek. İnşallah 3. santrali 2000 yeterli insan unsuru yetiştikten sonra 2018-2019'dan itibaren %100 milli bir şekilde yapma konusunda gerekli çalışmaları başlatma talimatı verdim. Nükleer santraller dışında yenilenebilir enerji alanında hala kullanabileceğimiz geniş bir kapasite var. Sadece Konya, Karapınar'daki güneş enerjisi 3000 megawatt. Yani biraz önce Cumhuriyet'in neredeyse ilk 50 yılına tekabül eden bir potansiyel. Bu şekilde güneş ve rüzgar gibi yenilenebilir enerjinin, içeride üretilen yenilenebilir enerjinin oranlarını artırmamız gerekiyor. Ama bunları yapsak da nükleer santraller devreye girene kadar Türkiye'nin her türlü senaryoya açık olması lazım. Yenilenebilir enerjinin de gelebileceği tabii sınırların bir üst limiti var. Yani bu doğalgaz ki şu anda çok az sayıda ilimizde doğalgaz irtibatı yok. 2016 Mayıs'ında Türkiye'de doğalgazın ulaşmadığı il kalmayacak. Şimdi o zaman da doğalgaz ihtiyacının tabii gittikçe artacağını görmemiz icap ediyor. Bu açıdan olabilecek bütün senaryoları, 4 senaryo üzerinde de arkadaşlar değişik sunumlar yapıldı. Olabilecek bütün senaryoları göz önüne alarak kırılganlığımızı en alt düzeye indirmek, iç arzı en üst düzeye çıkarmak, çevre siyasi şartlardan ve istikrarsızlıklardan kaynaklanan risklere hazır olabilmek için geniş kapsamlı bir tabiri caizse bir enerji eylem planını da bu anlamda arkadaşlarımızın hazırlamış olmasından ve bu konulardaki olabilecek senaryolara hazırlıklar bağlamında yapılan çalışmaları dinlemekten mutlu oldum. Daha da bunları detaylandırarak hep beraber Türkiye'nin herhangi bir şekilde bir enerji kriziyle karşı karşıya kalmaması için tedbirlerimizi alıyoruz, almaya devam edeceğiz. İkinci alan aşamada yaptığımız madencilikle ilgili, madencilerle, sektörden gelen temsilcilerle yaptığımız konu, görüşmede de kendileri hem iş güvenliği hem de madencilik sektörünün karşı karşıya kaldığı sorunlar hakkında bilgi verdiler. Ben de kanaatlerimi paylaştım. Tabii son yasal düzenlemeler, Soma'dan sonra ortaya çıkan ihtiyaçlardan kaynaklanan yasal düzenlemelerin bazı yan etkileri oldu. Biz bu yan etkileri hep beraber gözledik. İşçilerimizin haklarını korurken işletmelerin varlıklarını devam ettirebilmeleri de önemli. Bu açıdan bu tecrübeleri de göz önüne alarak atılacak adımları, alınabilecek tedbirleri de gözden geçirdik. Bunun dışında ben kendilerine özellikle bir hususta ricada bulundum. Bu hem Soma'daki kardeşlerimizin vefatı gibi trajedileri engellemek için, hem sektörün gelecekteki güvenliği ve itibarı için sektörün, madencilik sektörünün eğitimi konusunda bir çalışma yürütülmesi talebinde bulundum. Çünkü şu anda madencilerin eğitimi ve ara eleman olarak madencilerin yetiştirilmesi konusunda kurumsallaşmış yapılarımız yok. Milli Eğitim Bakanlığı'nda aldığım briefingde meslek liselerinin iş sektörleri bazında ve ihtiyaca tekabül edecek şekilde devletle sektör temsilcileri ve işveren örgütleriyle birlikte yürütülmesi konusunda bir model geliştirilmesi hususunda talimat vermiştim. Şimdi bu model çerçevesinde bir iki güzel uygulamadan da bahsettiler. Madencilerimizin yer altına inmeden ya da yerüstü madencilik yaparken de olabilecek risklere karşı en başından en iyi şekilde eğitilmeleri ve bu eğitimi aldıktan sonra da sektöre daha fazla katkıda bulunabilmeleri için birlikte bir model üzerinde çalışacağız. Yani usta çırak ilişkisi içinde ya da çok kısa süreli eğitimlerle madencilerimizin eğitim yerin yüzlerce metre altına gerektiğinde inmelerine doğabilecek riskleri, ivmelerinden doğabilecek riskleri ortadan kaldırabilmek için de sağlam bir eğitim altyapısı konusunu da ele aldık. Diğer ihtiyaçlarını madenlerimizin, madencilerimizin, maden sektörü temsilcilerimizin dinledik. Türkiye bazı alanlarda ciddi maden imkanlarına, yeraltı kaynaklarına sahiptir. Çeşitliliği bağlamında ise dünyada en zengin ülkelerden biridir. Çeşitliliği bağlamında, piyasa şartları bağlamında değil, borda olduğu gibi dünyanın çok büyük bir rezervine biz sahibiz ama piyasada daha bu bor rezervinin üretiminin piyasaya arz edileceği şartlar oluşmuş değil. Talep açısından söylüyorum. Bütün bunları da göz önüne alan bir maden stratejisiyle ülkemizin kaynaklarını en iyi şekilde değerlendirmesi konusunda da gerekli çalışmaları yapacağız. Ben tekrar Sayın Bakanımıza, çalışma arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Hem insanımızın refahı hem de ülkemizin stratejik geleceği bağlamında en kritik alan olan enerji konusunda yine bütün bakanlarımızın, ilgili bakanlıklarımızla katılımıyla bundan sonra yakın bir koordinasyon ve planlama içinde olacağız. Tekrar teşekkür ederim.
Sayın Başbakanım, siz de aslında enerji krizine neden olmayacak önlemleri almak istediğinizi söylediniz ama briefingde özellikle Sayın Bakanımızla geçtiğimiz günlerde bazı mesajları vardı. Son dönemde Ukrayna ve Rusya arasındaki kriz, Irak'taki gelişmeler, IŞİD terör örgütünün Irak'ta çok sayıda petrol sahasını ele geçirmesi, bu yöndeki petrol fiyatlarındaki dalgalanmalar. Acaba Türkiye'nin bu yönde kısa vadede bir B planı var mı? Briefing'de bu yönde bir bilgi aldınız mı ya da bizimle paylaşabileceğiniz? Bir de son dönemde bu koridorda ya da bu coğrafyada ki özellikle de güneyde, Güney Kıbrıs'ta yaşanan sorunlar ve Barbaros Hayrettin Paşa gemisinin orada arama yapması, sismik arama çalışmalarının devam etmesi Güney Kıbrıs'ta çok ciddi bir tepkiye neden oldu ve müzakereleri durdurdu. Bu süreci nasıl görüyorsunuz? En azından güneyimizde bir enerji krizi ya da bir enerji savaşı öngörünüz var mı ya da böyle bir risk var mı en azından? Teşekkür ederim.
Şimdi olayın birkaç boyutu var. Birincisi en kısa zaman dilimi itibariyle tabii her kış şartlarında enerji talebinde bir artış olur. Kışta aynı zamanda bir takım çevresel faktörlerden kaynaklanan enerji fiyatlarında artış ya da bir kriz olduğu zaman tedbir alınması iktiza eder. Bir kere şunu ifade edeyim. Enerji Bakanlığımızın çalışmaları, Türkiye'deki depolama kapasitesi ve birçok diğer alınabilecek tedbirler açısından bakıldığında biz bu tür krizler karşısında dayanıklı bir yapıya sahip olmak için elimizden geleni yapıyoruz. Ve bunun için de gerekli tedbirleri alıyoruz. Ama bu olağanüstü şartlarda doğabilecek bazı sıkıntıları tümüyle hiçbir ülke için göz ardı etmez. 2008'de Gürcistan krizinde, daha sonra İran'da yaşanan bazı kazalar dolayısıyla Türkiye doğal gaz aktarımında yaşanan riskler hep gördük. Ancak bu riskler karşısında da nasıl soğukkanlılığımızı muhafaza ederek, halkımıza neredeyse hemen hemen hiç hissettirmeden bunları aşabildiğimizde geçmiş tecrübeler gösteriyor. Onun için biraz da ben bu biraz erken alarak Enerji Bakanlığı'ndaki briefingi kışa doğru giderken enerji arzı konusunda alınan tedbirleri bizzat görmek, bizzat dinlemek istedim. Bu konuda bütün tedbirler alınır ama dediğim gibi her zaman her senaryoda hazır olmak icap eder. Diğer bir boyutu ise orta vadede ve uzun vadede Türkiye'nin enerji stratejisi bağlamında atılacak adımlar. Tabii bundan 4 sene önce bu soruyu sormuş olsaydınız, istikrarlı bir Irak ve istikrarlı bir Suriye ile hükümetler arası toplantılar yaptığımız bir dönemde riskleri daha az görür ve orta vadeli önümüzü daha rahat gördüğümüzü söyleyebilirdim. Ama maalesef her iki ülkede yaşanan etnik çatışmalar, mezhep çatışmaları, istikrarsızlıklar o ülkeler kadar bizleri de etkiliyor. Bunu etki aşmak için geçen sene Kuzey Irak Kürt bölgesiyle yaptığımız enerji anlaşmasının şimdi ne kadar değerli olduğunu herkes herhalde takdir ediyordur. Aslında bütün bu senaryoları görerek biz bu anlaşmayı yapmak suretiyle Kuzey Irak'taki petrol ve doğalgaz kaynaklarının istikrarlı Türkiye güzergahı üzerinden dünyaya ulaşması yönünde çok ciddi adımlar attık. Bazı ülkeler bundan hoşlanmadılar, bunu engellemeye çalıştılar ama şimdi onlar dahi bunun ne kadar önemli bir hamle olduğunu, enerji arzı güvenliği bakımından önem taşıdığını herhalde fark ediyorlardır. Yine TANAP'ın süratle devreye sokulması kararı da hep bu şoklara, olabilecek şoklara karşı orta vadeli aldığımız tedbirler. Türkiye uzun dönemde ise kendi enerji kaynaklarını artırma dışında enerji güzergahlarının tümünün Türkiye üzerinden ulaşımını temin etmek, enerji anlaşmalarının hepsinde olabilecek fiyat şoklarına karşı gerekli tedbirleri enerji sözleşmelerinin içine yerleştirmek, nükleer ve diğer alanlardaki çalışmalarda maksimum düzeyde bir an önce tamamlamak durumunda. Barbaros gemisinin yaptığı sismik çalışmalara gelince, arkadaşlar Kıbrıs diye bir devlet, yani 1960'ta kurulan ortaklık devleti ki bunu Türkiye Cumhuriyeti veya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yok etmedi. Bunu 1974'te bir Yunan, o zamanki Yunan cuntasının adadaki temsilcileri yok ettiler. Şimdi bu devletin eğer varlığından bahsediliyorsa muhayyel olarak veya alanından, Kıbrıs adasının bütün Kıta sahanlığında, münhasır ekonomik bölgesinde Rumların olduğu kadar Türklerin de hakkı vardır. Bir kere bu uluslararası hukuk realitesini ve bu gerçeği herkesin kabul etmesi gerekir. Ha bu kabul edilmiyor da şu deniyorsa, güneydeki araştırmalar bize aittir çünkü biz güneye sahibiz, kuzeye de Türkler sahibi deniyorsa o zaman iki devletli senaryoyu konuşmak gerekir. Böyle olmadığını biz çözüm süreci ve müzakereyi hep bu öyle zeminde tuttuk ki Kıbrıs sorunu Rumların ve Türklerin birlikte çözeceği bir sorun olarak bütün adanın birliği bütünlüğü içinde ele alınması çalışmasına bulunduk. Daha ilk güneydeki yapılan çalışmalar esnasında gerek Sayın Eroğlu, gerek Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bu çalışmaların birlikte yürütülmesi yönünde teklifte bulundu. Uluslararası toplum, uluslararası enerji şirketlerini uyardık. Bu kaynaklarda Türklerin de hakkı vardır diye uyardık. Bir komisyon etrafında birlikte çalışılsın ve bu kaynak barış için bir katalizör rolü oynasın dedik. Kıbrıs Rum tarafı ise sürekli olarak tek taraflı bir şekilde bu kaynakları tek taraflı Rumların haklarını sadece tekeline alacak şekilde kullanmaya çaba sarf etti. Sabırla bunların olgunlaşmasını bekledik. Müzakereler bekledik ki müzakereler yoluyla Kıbrıs sorununa bir çözüm bulunsun. Bu problem de o çerçevede halledilsin. Hatta olabilecek büyük bir jesti de yaptık. Anadolu'dan giden suyun, boruyla gidecek olan suyun Kıbrıs Rum kesimine verilebileceğini de söyledik. Yani biz saf, has Anadolu suyu olan ve bize ait olan suyu hiçbir karşılık beklemeden paylaşabileceğimizi söylerken onlar Kıbrıs Türklerinin de hakkının olduğu o doğal gaz kaynakları ve enerji kaynaklarının sadece kendileri tarafından kullanılabileceğini veya çıkartılabileceği iddiasında bulundular. Doğu Akdeniz, Türkiye Doğu Akdeniz'in en büyük ülkesidir. Kıbrıslı Türklerin haklarını da bu anlamda de sahiptir. Yapılan şey nedir? Sadece sismik çalışma. Bu Barbaros gemisi orada sismik çalışmasını yapacak. Gerekli koruma tedbirleri de Barbaros gemisinin alınmıştır. Kimse kriz çıkarmaya kalkmasın. Eğer bir çözüm üzerinde mutabık kalacaksak hem garantör devletler olarak komşumuz, dostumuz Yunanistan'a hem İngiltere hem de uluslararası topluma bir an önce masaya gelinsin, bu mesele çözülsün. O kaynaklar da Birleşik Kıbrıs Devleti'nin kaynakları olarak kullanılsın. Yok eğer bu kaynaklar bize, kuzey size ait deniyorsa o zaman farklı çözüm yollarını birlikte düşünelim. Ama hem çözümsüzlüğü teşvik edeceksiniz, siyasi müzakerelerden çekileceksiniz, hem Türkiye'ye şantaj yaparcasına neredeyse başka bazı görüşmeler yapmaya başlayacaksınız. Sonra da Bunlardan Türkiye'yi sorumlu tutacaksınız. Bu kabul edilebilir bir tutum değil. Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasında yapılan anlaşmalarla oralarda sismik araştırma hakkımız var. Bu hakkımızı her zaman kullanırız. Dediğim gibi gönül ister ki bir an önce çözüm olsun ve bu tür ihtilaflar geride bırakılıp birlikte barış ve refah içinde bir Doğu Akdeniz'i, bir Kıbrıs adasını yaşayalım, kuralım, gerçekleştirelim. Ama bunu gerçekleştirmeyip, bunu engelleyip ayrıca da bu tür itirazlarda bulunmayı kimse kabul etmez.
Efendim, hafta başından beri hem Amerika'dan hem de Irak yönetiminden peşmergelerle ilgili açıklama yapılıyor. Peşmergelerin geçişi başladı mı? İlk sorum bu olacak. İkincisi, başlamadıysa eğer ne zaman başlayacak? Nereyi kullanıp geçecekler? Sadece insani yardım olarak mı kullanılacak? Bir de PKK ve peşmerge nasıl ayırt edilecek?
Şimdi yanı başımızda büyük bir savaş yaşanıyor. Türkiye bu savaştaki insani acıları dindirebilmek için elinden gelen her şeyi yaptı, yapmaya devam ediyor. Her ırktan, her mezhepten mülteci kabul ettik. Kobani'den 200 bin kardeşimizi de aldık. Şimdi ve Türkiye'nin ulusal çıkarlarına, güvenliğine herhangi bir tehdit oluşması halinde gerekli her türlü tedbiri almak için de tezkereleri yeniledik, çıkardık, yeniledik. Şimdi bu konjonktürde Kobani'deki çatışmalar devam ederken Türkiye'nin Kobani'deki sivil halka, kesinlikle PYD'ye ya da PKK'ya değil, Kobani'deki duruma lojistik ve insani destek sağlaması doğaldır. Ben Akil Adamlar Heyeti'ne evvelsi yaptığım şeyde de her zaman da söylediğim şeyi vurguluyorum. Nasıl Tel Abyad Akçakale'den, Bayırbucak Yayladağı'ndan, Halep Gaziantep'ten insan dokusu ve akrabalık ilişkileri bağlamında ayrılamazsa, Kobani'de Suruç'tan ayrılamaz. Kobani'ye her türlü yardım yapmaya ve bütün haksızlıklara rağmen, Kobani üzerinden burada terör estirilmesine rağmen ve haksız ithamlara maruz kalmamıza rağmen her türlü yardımı yaptık. Kamuoyunun bildiği bilmediği yardımları yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Bu çerçevede zaten gerek tezkerenin muhtevasından gerek uluslararası koalisyon ve Birleşmiş Milletler kararı çerçevesinde ortaya çıkan hukuki durumdan da bir istifade ve bunu değerlendirerek Kobani'deki durumu dengeleyebilmek veya Kobani'deki durumu en azından zararlarını minimize edebilmek için bahsettiğiniz şekilde bazı unsurların Kobani'ye geçişi konusunda da insani ve lojistik amaçlı olarak söylüyorum, görüşmeler sürüyor. Bu görüşmeler çerçevesinde gerekli adımlar atılır. Ancak şu anda böyle bir geçiş başlamış değil. Takdir edersiniz ki bu tür konular belli bir güvenlik unsuru söz konusu olduğu için güzergahtı, miktardı vesaireydi. Bunları kamuoyunda konuşmamız doğru değil.
Ancak şunu ifade edeyim, hiçbir şekilde Türkiye'yi son dönemde dahi kana bulamak, şehirlerimizi yakmak, yıkmak gibi eylemler içinde olan PKK veya buna müzahir unsurların Türkiye sınırlarından oraya geçmesi mümkün değildir. Peşmerge ise Irak Anayasası'na göre Irak Anayasası'nın bir kurumsal parçasıdır Irak ordusunun. Bu konularda dediğim gibi lojistik ve insani destek amaçlı işbirliği yapılabilir. Peki, çok teşekkür ederim.